Allah. Oğlum Belçika Ligi çok sürpriz oluyor. Oynanır mı ya? Sonra ağlarsın tabii yayında öyle. Belçika heh, açtı benimki. Üstünü çıkardı mı? Vay kahpe. <laughs> Şeref sokayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu lan tuvalette yakalanmış gibi öyle bakıyorsun bana? Kandilin mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Kandilin mübarek olsun. Seni görünce aklıma başka şeyler geliyor. O yüzden suratı.
Sakın. İsmail amcamı göster.
Babam kuponumuz yattı. Babam balkonda sigara içiyor üzüntülü. Esra Kaya teşekkür ederim.
Belçika Ligi mi? Doğru söyle.
Belçika ile kimdi? Çek Cumhuriyeti.
Harbiden Belçika lan. <laughs> Karı da ağlıyordu az önce Belçika'dan dolayı.
Be Belçika ile Çek Cumhuriyeti. Bir golden yattı. Babam bak.
Yapma. Çok bastınız mı?
Babam bak balkonda üzgün ama.
Bakayım.
Morali bozuk. Babam üzgün amına koyayım.
Oğlum bu nasıl balkondan böyle balkon mu olur? Teras gibi.
Bak. Bak.
Ve götür yanına götür beni yanına.
Karanlık. Işığı ben yaktım. Karanlıkta korkuyor.
Yanına götür beni.
Moral bozuk kupon yattı. Balkonda gördün mü nasıl üzülüyor.
Oynuyorsunuz oğlum kupon ya.
İhtiyacımız var onun.
Paraya ihtiyacın mı var senin yalancı? Dünya param var anası. Instagram'dan canlı şov yapıyorum mesela. Amca kandilin mübarek olsun. Ellerinden öpüyorum.
Sağ ol amcam senin de.
Biraz sohbet edelim gel ne olur.
Gidelim buyur.
Hadi gel balkonda üşüme.
Al konuş.
Dur lan bir amına soğuk burası.
Adamı soğuğa çıkartıyorsun Marul ya.
Buyur koçum.
İsmail amca.
Buyur.
Şimdi seni Instagram'da gördüm. yüz elli bin takipçim var. Doğru mu?
Evet.
Manitalar mesaj atıyor mu atmıyor mu?
Ne manitası oğlum? Ne karıştırıyorsun? Kandil dedi kendi kandille başladık. Sen de hemen girdin manitaya ya.
Hayır, kandilin mübarek olsun. Allah senden razı olsun. Allah sana uzun ömür versin inşallah.
Sağ ol.
O ayrı.
Amin, amin, amin cümlemize versin.
Seni çok seviyorum ama merak ettim. Dün gördüm, çok merak ettim ya.
Neyi merak ettin lan?
Instagram'dan yazan eden oluyor mu sana diye.
Sevenler yazıyor.
He. Sıkıntılı bir şey yok ama değil mi, ters bir durum?
Yok Allah'a şükür yok öyle bir ters durum yok.
Oğlum neyi kurcalamaya çalışıyorsun? Baba bu ne yapıyor biliyor musun? Üç gündür üst üste bugün, bugün bak bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Neden biliyor musun Marul? Bir şey söyleyeceğim.
Bu kandili mandili kutluyor. Bu böyle bir adam değil. Üç gündür evine anası babası yan tarafta yatıyor. Üç gündür eve travesti çağırıyor getiriyor.
Neyi travesti?
Yalan söylüyor. İsmail abi eski kız arkadaşım travesti sadece.
Konuşuyor, sohbet ediyor. Bir, birini travestin duygularıyla oynuyor. Birinin biriyle kına gecesi de yapmış.
Hayır.
Biriyle ne bileyim orada evleniyor.
Eski kız arkadaşım travesti sadece. Yalan konuşuyor. O da gönlüm düştü. Sonradan travesti o da. Olabilir öyle şeyler.
Böyle. Bu böyle bir adam.
Bu aşk, aşktır
Hani
Nasıl gönlün?
abi bu.
ben aslında ben aslında senin böyle bir adamla yan yana gelmeni istemiyorum. Ama sen seviyorsun muhabbetini.
Ya bakışları değişti adamın. Kahpe Marul.
Kız müzik yapamaz.
Lan oğlum niye gönlün düştü lan?
Göründü.
İsmail amca.
He.
Şimdi benim babam Facebook'ta yetmiş yaş üstü çılgın gençlik diye bir gruba dahil olmuş. Bütün karılarla konuşuyor orada.
Babam öyle şey yapmaz. Babam elli yaş üstünde.
Lan konuşsun ne olacak konuşuyorsa.
Ama hepsiyle konumlanmış. Konum almış hepsinden.
Lan oğlum konuşmadan bir şey çıkmaz lan. Konuşsun ellem adamı.
Onur, sen şimdi Ramazan ayında ne yapacaksın?
Ramazan ayında ne yapabilirim sizce İsmail amca? Burada günaha girmeden.
Ya, oruç tutacaksın.
Tövbe yarabbim tövbe.
Hayır, yayında yayında.
Zemzem döktürürsün <laughs> kanka, tövbe yarabbim.
Tövbe estağfurullah hayvan. İsmail amca bir tane vur şuna ya. Yaptığı şakaya bak.
Lan git. Ya, aman ne lan ya.
Tövbe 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 dedim.
Şimdi vallahi.
Tövbe dedim. Herkesin aklına geldi bu. Chat'tekiler bile yazdı. Beni dışlamayın. Herkesin aklına geldi. Kabul edin.
İsmail amca sana bir teklifte bulunabilir miyim?
Buyur.
Seninle gözlük yarışı yapmak istiyorum. Gözlük yarışı sadece ama. Eğer ben kazanırsam Marul'a bir tane tokat atacaksın güm diye.
He. Ben kazanırsam.
Sen ne istersen yapacağım. Ama sadece sen ne istersen.
Götüne şaplak atacaksın sen de. Sen de göt...
Vallahi.
Evet. Ne gülüyorsun? <laughs>
<laughs>
Ne gazan mı veriyorsun?
Ne yaptıracaksın? <laughs>
Oo, o benim bileceğim şey.
Ne yaptıracaksın?
Hadi.
Onu baştan söyle. Bak sakın. Sakın. Lütfen. <laughs> O kadar olmaz. O kadar olmaz.
O,
Korudum bugüne kadar. Sakın.
nereden bildin? Niyetimi nereden bildin?
Var mı?
<laughs> İsmail amca çocuğum var. Çocuğum var sakın. Evliyim. Lütfen.
Vallahi. Öyle mi lan?
Yok ya nerede? Cacık yapıyorum hala. Evli değil.
Travestiye çocuğum var diye oğlum ben anlamadım.
Yok yok çocuğum yok. Evli de değilim. Senden rica ediyorum ama güzel bir ceza ver bana. Ne yapayım?
Tamam dans et.
Marul'un söylediklerini dinleme ama sakın.
Yok vallahi dinlemem onu.
Heh.
Dolaptan gidip
Dolapta. Bamyam var. Bu ayda bamya yok ki.
Bamya yok evde.
var ya evde bir tane.
Yok.
Yalan söyleme, var. Hepimiz biliyoruz.
<laughs> Ne yapayım söyle hadi.
Mert yanındaysa Mert, sen kameraya kıçını döneceksin. Mert'le şaplak atacak popona.
Ya oha lan oha oha. Sapık. Kandil bugün ya.
O
Ee,
Götüme şaplak attırıyor İsmail amca yeğenime. Dayısıyım.
beni tokatlıyor.
Düş, öz yeğenime şaplak attırıyor ya götüme.
arkadaş sen de ne emmeye geleyim ne gömme.
Ya bunu bana götüme şaplak mı attırayım mübarek kandil günü?
Nereye atacaksın şapla?
Ya öyle bir şey yaptırtmayın. Daha güzel bir şey yaptırtın.
Süt dök.
Süt dökemem kandilde.
Yok.
Kumpas.
Ne bu ya?
O zaman su, su dök bari hadi.
Ya İsmail amca ya.
E ne edeceksin abi? Amca.
Tamam kazağını yırt. Tişörtünü yırt.
Kazağı yırtamam, başka kazak yok. Hep aynısını giyiyorum.
Oğlum yani yok yarış. Böyle yok yarış. Yok.
Sen ne istiyorsun o zaman sen?
Sanki sanki biz dedik amına koyayım. Sanki biz dedik yarışalım diye.
Tamam o zaman şunu yapacağız İsmail amca. Ben kaybedersem ben su dökeceğim. Sen kaybedersen Marul'un memelerine sen su dökeceksin.
Hayır ya. Biz bu yarışa girmeyelim baba. Kabul etme.
Meme, memeler niye? Havasına dökerim.
Hayır ya. Arkadaşlar.
Hayır ben de memelerime döküyorum o yüzden.
Yok yok biz bu yarışa girmeyelim.
Yemiyor mu Marul?
Yok yok.
Az kıvırttırmaya başladı bu.
Korktuk oğlum, seni o yirmi bin insan izliyor. Bizi bin kişi izliyor.
Su dökme olmaz bugün. Evet kandil bugün arkadaşlar. O zaman İsmail amca.
Hıyar.
He.
Ee, sen bir ceza belirle, onu yapalım. Tamam sen ne dersen o ama sen belirle. Temiz, güzel, kandile uygun bir ceza olsun.
Ya kandile uygun ceza ne oğlum?
Ya işte su dökme olmasın. Süt dökme olmasın.
Tamam, senin yanında adam var mı?
Ya var da adam değil. <laughs> Adam değil. Ergen. Ergen çocuk daha. Tamam ne teklif ediyorsun?
Abi iki tane şamar atacağız.
Hayır sen hıyar yiyeceksin.
Yok. Çat çat.
Arkadaşlar tokatlayalım şunu ya.
Hadi. Var mı sen?
Onur, eşarpla yayın yapacaksın tamam mı? on dakika.
Hayır. Çok yayılır. Ve yan, alay ettiğim düşünülür.
Oğlum ama sen yapıyorsun.
Alay ettiğim düşünülür. Alay ettiğim düşünülür.
Yo eşarpla yayın yapacaksın. Kandil özel. <laughs>
<laughs> Alay, et, alay ettiğim düşünülür. Asla.
Ya normal devam.
He.
İsmail amca. Dur bulacağım ben sana.
He.
Dur bulacağım. Bir dakika. Bana bir dakika süre ver. Ne var evde lan yiyebileceğimiz? Acı biber yer misin?
Yeriz. Biz de evin içinde konfeti patlatalım.
İyi. Aha.
Ama beş tane yiyeceksin üst üste acı biber. Arkadaşlar ceza yazsanız aşağıya. Bir ceza yazın bakayım ne yapacaksın? Ne, ne çıkıyor sizden? Bir dakika çete soruyorum İsmail amca. Ben acı biber yiyemem. Kıl dönmesi ameliyatı olmuştum çünkü.
Yoğurt neyden oluyor lan? Onur.
O, ona yemem. <laughs> Onu yapmışsın takoza. He. Onu bir kere yerler. İsmail amca onu izledim. Haberin olsun. Onu asla yemem.
Ulan vallahi billahi.
Tamam. Diyorlar ki ikiniz dans edeceksiniz karşılıklı müzik açıp ben kazanırsam.
Sen bir baba oğlun kariyerinin nereye gitmesini istiyorsun?
Siz kazanırsanız da ben yeğenimle dans edeceğim karşılıklı.
Hayır. Biz kazanırsak
Ya yemiyor mu tak? Yemiyor mu Marul?
biz biz kazanırsak sen eşarp giyiyorsun. Sen
Eşarp olmaz. Vallahi takmam. Oğlum çok çirkin oluyorum.
mahalleye torpil atıyorsun.
İnanılmaz çirkin oluyorum eşarp taktığım zaman. Şakasına bile taksam çok çirkin oluyorum.
Vallahi.
Tamam o zaman alnına C D yazacaksın.
Ya senin bu oğlun gerçekten şerefsiz. Yanlış anlama da İsmail amca.
Tamam. Tamam. Değil E S C yaz.
Şunu yapalım. Daha iğrencini, daha risklisini. Yumurta var ya, çiğ yumurta. Ağzımın içine kırıp yiyeceğim çiğ yumurtayı kaybedersem.
Ha.
Iıı, tamam.
<laughs> Vallahi.
Kabul.
Iı.
Sen de yiyeceksin ama.
E.
Sen de yiyeceksin İsmail amca.
Ben, ben kusarım.
Ben değil lan, Mehmet yiyecek.
Kusarım.
Marul yiyeceğine söz versin, yapacağım.
Yiyeceğim lan.
Kanka ben gerçekten kusarım.
Beni alakadar etmez gülüm. Kaybeden çiğ yumurta. Ama ben sanki her sabah yiyorum.
Ben balkonda meşale yakayım.
Hayır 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 ya. Of.
Bir dakika.
Hayır geç. Geç abi. Yiyeceksin.
Balkona diyeyim ki Onur Sermik adamdır diye mahalleye bağırayım.
Ya Allah razı olsun, gerek yok. Ne bıyık kesme mi? Bıyığını kessin diyorlar kaybedersek. Oğlum adama bıyık kestirilmez.
Büyük değil ama o gerdan süpürgesi.
Bıyık olmaz. Delikanlı ol Marul. Bak ben de iğreniyorum yumurta yemekten. O zaman kafanda yumurta kıracaksın.
Ben kusarım. Kusarım kusarım.
Tamam, kafanda yumurta kır.
Ya Bigo Live'a dönüyor burası be.
<laughs> Allah Allah. Ya İsmail amca ne emmeye geliyor ne gömmeye bu ya.
Severim lafları böyle sen diye.
Allah Allah.
Ya bir şey bul da yapalım artık hadi.
Tamam. Sen böyle şöyle duracaksın, tamam mı? Ellerini aç.
Hayır, kafanda yumurta kıracaksın Marul kaybedersen. Ya kaybetmeyeceğim belki.
Sen şöyle dogi pozisyonda duracaksın. Yeğenin de senin üstüne binecek. Üstüne binecek. At diye at.
Babana dua et şu an, baban yanında dua et. Kandil ve babana dua et sen.
Ben de ben de bunun üstüne bineceğim.
Heh, sana bir şey derdim de.
Lan ben de buna bineceğim hadi.
<laughs>
Hayır, o zaman ona atarlar hediye.
İsmail amca olmaz. Kandil kimse kimseye binmesin bugün.
Bak. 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 Cezayı ne olarak düşün biliyor musun baba?
Hı.
Tamam Marul. Ruj süreceksin kaybedersen.
Bir dakika. Bak baba, cezayı ne olarak düşün biliyor musun? Şimdi insanlar hediye atacak ya.
Hı.
Komik olanını yaptırmasını ister değil mi? Şimdi Onur'un yumurta yemesi mi komik? <laughs> Senin benim üstüme binmen mi komik?
Senin onun üstüne binmesi komik tabii ki.
Anladın
<laughs>
mı? Sen ona göre ona komik ceza ver yani.
Tabii ki o komik. Kim? Kim diyor onu?
Kim geldi? Kim geliyor yine?
O manyak mısın? Birbirimize para mı yollayacağız ama? Ne salak bir teklif bu. Mert aptal aptal. Allah ben de bir şey.
Ne diyor?
Birbirimize para yollayacakmış kaybeden. Çok komik.
He tamam, PlayStation beş alıyor yeniler.
Abi diyorlar ki yumurta kırsın.
Burada da Yaşar baksın diyorlar lan.
Alnın,
Eşarp çok eşarp takmam. Ama
Vallahi.
alnına bamya yaz.
yumurta ama yumurta kırarım. Kafamda da kırarım yumurtayı.
Hayır, bizim ceza, bizim cezamız alnına bamya yazdıracağız.
Ya hayır abi. Yumurta ya.
Ne hayır? Hayır bu.
Ruj var mı? Ruj var mı evde?
Sen de buna eşdeğer ceza ver.
Yok.
He var, babamın makyaj malzemelerinin arasında.
Oğlum benim alnıma bamya yazdırtırlar.
Tamam, sen de ona göre.
Yukarıdan onay almam lazım. Abi icazet var mı? Yukarısıyla görüşeyim bir saniye. Üst taraf.
Ya
Yukarısı bana bir mesaj atar mısın? Müsait miyiz? Yukarıdaki abiler.
Bitiyor lan. Sok lan götünü.
dur, şa- şarjımız bitiyor. Sen de ona göre ceza bul.
Tak şarja tak.
Biz alnına bamya yazdıracağız.
İsmail amca.
Cezayı buldum be. Aman koyayım karış.
Tamam ben buldum.
Ney?
İsmail amca dişini fırçalayacak benim karşımda.
Ha koydum.
Allah bak. <laughs>
Siktir orada.
Kaşar. Kaşar.
Lan dişini fırçalasın dedim. Ne dedim amına koyayım?
Kaş
Ne var o? Tamam abi okudum. Diş fırçala dedim lan. Ne var burada?
Kaşar.
Şeyimi kamçalayan.
Kaşar.
Beraber diş fırçalayalım kaybeden dedim. Ne var ki bunda?
Arkadaşlar Onur'un alnına bamya yazdırmak isteyenler buradalar mı?
Yok yok. Ben yukarıdan onay aldım. O müsait değil şu an. <laughs> Daha basit daha basit cezalara okeyiz.
Nasıl? Ne oldu? Güzel kadınlarla mı yapıyorsunuz böyle?
Hayır yarışa okeyim ama daha basit bir ceza.
Bence gayet güzel bir ceza.
Tamam.
Sen de ona göre ceza bul.
Marul. Ben kaybedersem İsmail amcanın fotoğrafını profil yapayım.
Bir, bir şey yazdırabiliriz bu şeyini.
Nereye?
Profiline.
Tamam abi.
Vallahi.
Evet. Ne abileri ne diyor ya?
Yazdır. Tamam hadi. Ben İsmail Yıldırım öpersem seni çıldırtırım yazacağım.
İsmail Yıldırım benim kocamdır yazdırayım mı?
Biyografine de öyle yazacağım baba.
İsmail Yıldırım benim kocamdır.
Ve fotoğrafını koyacaksın.
Yok abi.
Bir hafta.
Çüş. İstiyorsan tişörtünü bastırıp gezeyim lan. Oha anasını satayım.
O da olur.
Bir hafta ne demek?
O da olur.
Bak nasıl gözlük atıyorlar hemen.
Anneciğim.
Bir hafta ne ya?
Gözlük geldi baba. Aç, aç şuralarını biraz.
Dur ya düğmemi yapacaksın amına gözlüğünü siker şimdi amına koydum ya.
Şuralarını aç baba, gözlük geliyor.
<laughs> İsmail amca. İsmail amca.
He?
Aç şuralarını.
Ben kazanırsam Marul'u döv ne olursun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Tamam vallahi sinirlendim zaten şu anda.
Ne, herkes seviyor benim dayak yememi.
Tamam.
Öyle bir şey yok.
Tekme tokat döveceksin ama. Tekme tokat.
Tamam, yumruk da atıyor.
Söz mü?
Yumruk mumruk tekme tokat hepsi sallıyor.
Söz mü? Tamam ama ciddi döveceksin. Bir dakika boyunca müzik açacağım buradan.
Tamam.
Kurtlar Vadisi müziği girişeceksin. Tamam mı?
Aa, gözlükler değil.
Tamam.
Hayır öyle bir ceza yok.
Tamam. Sus lan. Ya, yapıyoruz işte. Tamam.
Sibel abla bir dur. Abla bekle bizi lütfen.
Ben tamam dövecek seni İsmail amca.
Sibel abla.
Tekme tokat.
Tarihi yayın abla.
Ben kazanırsam.
Sibel abla tarihi yayın.
Marul.
Ne? Bir dakika.
Duydun mu?
Ne yapacaksın?
Sen ne yapacaksın?
Tamam ben de yumurta kıracağım kafamda.
Hayır sen buraya C D yazacaksın. Beni niye dövüyor?
Yazmam oğlum onu, manyak mısın sen ya?
Bir dakika beni böyle...
Tamam, evet, yumurta kırsın.
Beni niye dövüyor?
Yazmam oğlum C D miydim abi? Onur Sermik'im ben ya. Hayırdır ya? Yumurta kırayım diyorum ya.
Squat yap o zaman. Squat yap.
Hayır onlara gitsin yalı çocuğu yapsın. Bak kafamda yumurta kırarım diyorum sana. Daha ne diyeyim?
Kaç tane kıracaksın?
İsmail amca kek mi yapıyoruz? Bir tane kıracağım. Ne kaç tane kıracağım?
Beş tane kıracaksın.
Evi bok götürür, mahvoluruz anam evde. Yazık günah hacı kadına.
Beni niye dövüyorsun? Böyle bir ceza ödül mü olabilir ya? Bu sana niye ödül ya?
İki tane.
Senin izleyicilerine niye ödül bu benim dayak yemem?
Tamam kaybedersen ama. Kaybedersen dövecek.
Oğlum ben yirmi yedi yaşına girdim lan. Bir insanın dövmesi niye ödül bir insana? Neye? Neysiniz lan siz?
Peki tamam biz bulamayacağız.
Birazcık birazcık un dökeceksin, birazcık yumurta o zaman.
Birbirlerinin üstlerini giysinler diyor.
Ne? Ne?
Üstünüzü değiştirin diyor. Öyle yayın yapın diyor birbirinizin. <laughs> Sen o gömleği giyeceksin, sen o kolye molye, İsmail amca öyle devam edecek yayına.
Tamam. Tamam.
Hayır lan dayak yiyeceksin sen o ke- kesin.
Hayır güzel cezaymış. Komik ceza.
Hayır dayak yiyeceksin.
O zaman sen de tight giyeceksin. İçlik.
Ya tight mı var evde amına? Tövbe estağfurullah. Kandilde küfür ettiriyorsun bana. Tight mı var evde?
İçlik, içlik. İçlik giyeceksin.
Tamam arkadaşlar yok.
Ne? Ne yapsın baba?
Yumurta kırsın oğlum adamı.
Beş tane yumurtaya biz okeyiz. Dayak, dayak.
Beş tane kıramam oğlum. Günah beş tane. Evde beş yumurta yok zaten.
Biri günah değil, beşi günah.
Tamam iki tane o zaman hadi gör lan onu.
Üç, üç, üç.
İki iki.
Üç, üç.
İki.
İsmail amca bir dersen anlaşalım.
Ya sen ne onaya bakıyorsun, sağa soldan onay alıyorsun.
Kim onay veriyor lan sen?
Abi bana da künefe McDonald's'ta da var. Bir tane diyorum ya.
Abi ben niye dayak yiyorum?
Neresine koysak lan var mı?
Tam boks mu yapacağız, gözlük yarışı mı?
Gözlük yarışı.
Nasıl sayacağız onu?
Her gözüne geleni sayacaksın. Bir, iki diye ama tek sayacaksın. İkinize gelenleri iki saymayacaksın.
İki kişiyiz ama.
İki kişiyiz.
<laughs>
Ama bir sayılıyor.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Olabilir ama bir bir geliyor.
Tamam, un ve yumurta o zaman sana.
Olmaz oğlum. Nereden bulayım ben bu saatte onu yumurtayı ya? Bir tane yumurta yap.
Var var vardır vardır.
Allah canımı alsın bilmiyorum nerede olduklarını.
Oh, üstünü yırt.
Ya sikacağım ya. Üstümü yırt, üstümü yırt.
Tişört giy üstünü üstünü yırt.
Tişört mü giyeyim üstümü yırtayım?
Tişört giyeceksin şurana kadar yırtacaksın.
Tamam.
Tamam. Evet.
Ya hazırlandı ya lan bu.
Evet. Evet.
Başlıyoruz
Tamam.
Yırtacağım üstümü.
arkadaşlar.
Sibel abla burada mısın biraz? Ha?
Hiç kimse de yok. Kaybedeceğim büyük ihtimal ama İsmail amca ben kazanırsam eğer ölümüne dövmezsen, ölümüne dövmezsen hakkım haram olsun mübarek kandilde.
Ha?
Varsa eğer.
Sen bikini gibi yapacaksın ama tişörtünü, tamam mı?
Tam yırtacağım.
Sen hayır böyle yırtıp kaçmayacaksın. Biz ona göre dekorlu kestireceğiz sana makasla.
Abartma, yırtacağım karşında sonra giyeceğim kazağımı.
Hayır, cart diye yırtıp kaçmayacaksın. Biz dekorlu şey yaptıracağız. Tamam.
Hadi gari olur be. Ama nazlandın vallahi sen daha.
Tamam. Tamam mı?
Ya kandil bugün ama İsmail amca kandil ya.
Yok, bir problem yok şu an müzik. Tamam mı?
Lan kandil de ben sana başladım.
Tamam yırtacağım sadece.
Hayır, yırtıp kaçma yok. Biz kestireceğiz sana böyle makasla, tamam.
Şekil vereceğiz.
Tamam içimde atlet var nasıl olsa.
Tamam, aynen içinde atlet var.
Tamam makası getir lan.
Sibel abla burada mısın? Lütfen buradayım.
Şey, oğlum sen genital bölge
<laughs> Arkadaşlar hazır olun.
genital bölgeni kestiğin makası getir. Tamam. İsmail amca.
Baba sen öne gel.
Hop!
Sen öne gel baba.
P K'yı atıyorum. Sadece gözlük bir tane sayıyorsunuz ama iki tane değil bak, tamam mı?
Tamam, sadece babam yüzü tutacak.
Marul sen çık ekrandan. Sen çık. İsmail amca tek yarışsın. Öne gel İsmail amca sen.
Tamam tamam.
Gel öne otur.
Gel birazcık öne.
İkimiz de değil mi?
Hayır, sadece sen de çık.
Hayır Marul yer değiştirin, yer değiştirin.
Gel baba gel.
Valla bana yakın orayı. Aman adam.
Şuraya gel. Gel oğlum, sen bizi mi yönetiyorsun lan?
Olur seni valla.
Hayır gel tamam gel.
Sikeceğim şimdi.
Sen çık.
Valla olur lan valla.
Sibel abla gitti.
Arkadaşlar tamam P K açıyorum dur.
Adamda yirmi K izleyen varmış. Arkadaşlar.
on K var on K yirmi K değil bugün.
Arkadaşlar Onur Sermik'i yırtacağız. Yani Onur Sermik'in destekçisi de bize gelir.
Tamam kafanı çek.
Hadi oğlum hayırdır lan?
Kafanı çek. İsmail amca sadece gözlük.
Başlıyoruz.
Mehmet saysın, ben saymam.
Beni tamam bekle dur şimdi bu değil.
Bir.
İki.
İki.
Dur atmayın dur atmayın.
Dur. Sibel abla dur. Sibel abla dur.
Boşa atıyor şu an.
Dur.
Sayılmıyor ki bunlar. Atsın atsın. <laughs>
Hadi lan başlat. Başlat.
Başlatmıyorum ki daha. Boşa atıyor.
Nasıl sayacağız?
Otomatiğe almışlar görüyor musun? Abi dur.
Hadi başlat. Durun lan bir.
Nasıl sayacağız?
Kabul et P K'yı Marul. Şimdi başla.
Arkadaşlar siz de sayın.
Say İsmail amca.
Bir. Bir.
Bir.
Abi hadi kaybedeceğiz.
Baba yakında dur.
Biliyorum evet ama belli olmaz.
Baba yakında dur.
Bir hala belki bir.
Hadi abi. Bir.
Aa.
İki.
Şu Marul'u bir dövdürelim. Ne olursunuz Marul'u dövdürelim hadi.
Say.
Üç.
Üç.
Ananı satayım. İki.
Dört. Hadi be, yırtacağım seni, yırtacağım.
Bugün ne konuştuk arkadaşlar? Ne konuştuk?
Beş.
Üç.
Altı.
Ne konuştuk bugün? Dört. Hadi
Oh.
Yedi.
abi.
Hadi. Sibel abla bırakma.
Kandil hatırına beş. Hadi Marul'u dövdürelim ne olur abi.
Sekiz.
Altı.
Dokuz. On.
Sen kardeşini bırakmazsın. Yedi.
On bir. Sibel abla lütfen.
Sekiz. Sen kardeşini bırakmazsın.
On iki.
Kaçma sen.
Dokuz.
<laughs> On üç.
Kardeşini bırakmazsın sen. On.
On dört.
Marul'u dövecek. Marul'u on bir.
Hadi yavrum bastırın lan.
On beş.
Ay, hücum.
<laughs> On altı.
On iki hadi. On iki. On üç.
On yedi.
On dört.
On sekiz. Oğlum babamın şu mutluluğa bakın.
Hadi koçum be.
Yirmi.
On beş.
Bastırın lan.
Yirmi. Yirmi bir.
On altı. On yedi.
Yirmi iki.
On sekiz.
Yirmi üç.
Kaç dakika var lan?
Üç dakika.
On dokuz.
Yirmi dört.
<laughs> Marul yavaşla. Yirmi.
Yirmi beş.
Yirmi bir.
Yirmi altı.
Hadi oğlum bastırın koçum.
Yirmi yedi.
Yirmi iki.
Yırtacağız.
Tişörtünü yırtacağız.
Yirmi sekiz.
Yirmi üç.
Sollama pilotum yırtarım
Yirmi dokuz.
Yirmi dört.
tişörtünü.
Yirmi dokuz.
Yirmi beş.
Otuz.
Yirmi altı. Ne olursunuz kandil bugün.
Otuz bir.
Hadi yavrum
Otuz bir.
Yirmi yedi.
Otuz iki.
bastırın. Kendi kaşındı bu.
<laughs> Otuz üç.
Yirmi sekiz.
Hiç bırakmayın. Otuz dört.
Yirmi dokuz.
<laughs> Otuz beş.
Abi hadi.
Hadi abi, hadi abi.
Otuz altı.
Abi.
Oo.
Otuz yedi. Yırtacağız seni Onur, yırtacağız. Otuz sekiz.
Oo.
Otuz dokuz.
otuz dokuz.
Otuz.
Ya, ya, ya.
Kırk. Siktir lan ne otuz?
Otuz bir.
Kırk bir. Kırk iki.
Otuz bir.
Kırk üç.
Ya.
Kırk dört. Kırk beş.
Hadi oğlum bastırın lan.
Kırk
Otuz
Bak sen onu
altı.
iki.
kendin kaşındın bak.
Esra teşekkürler. Kırk yedi. Uğur teşekkürler. Kırk sekiz. Sibel abla hakkını helal et.
Oo.
Köseoğlu. Kırk dokuz.
Gösüoğlu var orada.
Elli.
Otuz üç.
Hadi hele Gösüoğlu da varmış.
Elli bir.
Gittik sen Onur.
Otuz dört.
Elli iki. Seni yırtacağız.
Otuz beş. Otuz altı.
Elli üç. Elli dört.
Yo. Hadi yavrum bastırın.
Otuz yedi.
Elli beş.
Otuz sekiz.
Elli altı.
Otuz dokuz. Kırk.
Oo.
Elli yedi.
Amına koyayım otomatiğe bağladılar. Tövbe estağfurullah.
Elli sekiz.
Kırk, kırk.
Kaç dakika
<laughs>
Kırk bir.
var lan?
Elli dokuz. İki dakika var. Babam nasıl heyecanlanıyor?
Oo.
<laughs>
Kırk
Vallahi heyecan
Altmış.
bir.
bastı amına. At yarışı izler gibi oldum lan.
Altmış bir. Altmış iki.
Kırk bir.
Oo.
Altmış üç.
Gözlükleri şekil önümde şekil Onur.
Altmış dört.
Ay yavrum be.
Altmış beş. Fazla sayıyor musun lan?
Start verildi, koşu başladı.
Fazla sayıyor musun? Altmış altı.
Fazla
altmış yedi.
Yedi.
saysam ne olur oğlum?
Altmış sekiz.
Fazla sayma.
Altmış dokuz. Altmış.
<laughs>
yetmiş bir. Köseoğlu Sibel abla. Yunus Baba eyvallah yetmiş üç.
Oo.
yetmiş dört.
Salla.
Sibel ablacığım hakkını helal et valla.
Ar- arkadaşlar ban.
O mutluluğu yeter. yetmiş altı.
Vallahi Onur saymam lan.
yetmiş yedi.
Arkadaşlar ban. Hızlı ban.
yetmiş sekiz. yetmiş dokuz. Yırtacağız seni, yırtacağız.
kırk iki.
seksen.
Tişörtüne son kez öyle iyice bak bir.
seksen bir.
Arkadaşlar ban.
Hadi. Oo, kaç?
Arkadaşlar ban.
Bam bam bam.
Bam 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 yaparım.
kırk iki. otuz dokuz say.
Oo, sen sen.
elli beş sağ oldu lan.
Veysel eyvallah para yağmuru, altın yağmuru için.
Oo.
Çil zirvedeyiz. Konfeti patlatacağım evin içinde, büyük konfetiyi birazdan.
Hadi elim makası bile hazırlamış vallahi.
Dur ağlasın. <laughs> doksan olduk.
Hadi yavrum bastır. Bitiyor vallahi bak olurum.
Onur sen şimdi naneyi yemedin mi? Sibel abla o en iyi birdeyiz.
Oo.
Farkı da kaçtık. Bir şey diyeceğim. Yırtarım dedim mi yırtarım. Bir İsmail Yıldırım atasözü.
Yüzova'da yağmurdan kaçılmaz.
Göte giren şemsiye açılmaz.
Ya açılmaz.
<laughs>
Olurum.
kırk dokuz.
Oo, wow.
elli.
Aynen. Senin yiyeceğin bugünden belli.
elli bir.
Ne olacak şimdi?
Daha bitmedi. Zafer turu devam ediyor. elli iki.
Ne zafer turu?
elli üç. elli dört.
Oo.
Lan biz yüz, yüz elli olduk.
elli beş. Say oğlum say.
Ne zafer turu?
elli altı geliyoruz. Zafer turu bitince biter. elli altı, elli yedi,
Bitti. yüz yirmi.
elli sekiz.
yüz yirmi beş.
Hadi. Hadi.
Aa.
elli dokuz. Hadi.
Oo, bize çiftler çiftler geliyor bize.
altmış. Hadi.
Kestiler fermanımı.
altmış bir.
Gel bak sen lan.
Eman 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 eman.
altmış iki.
yüz yirmi yedi.
Hadi arkadaşlar.
yüz yirmi sekiz.
altmış üç. Ya Hak.
yüz otuz altı.
altmış dört.
Ya.
İsmail amcanın yüzündeki korkuya bakın. altmış beş.
Ne, ne korkusu?
altmış altı.
Aa.
Seni sevdiğimi.
altmış yedi. Şüpheyle korkuyor, şüpheyle.
Oğlum bizi hafife bizi hafife aldın.
altmış sekiz. altmış dokuz.
Bizi hafife aldın. Biz TikTokçu değiliz, unutma. Bizi hafif bizi hafife
yetmiş.
Yavrum biz yörük çocuğu diye köylü diye biz
aldın.
yetmiş bir.
hafife aldık sen onurum.
Ya.
yetmiş iki.
Ya saçlar.
Dur. Bu bitsin. Bu bitsin.
yetmiş üç.
Nasıl yetmiş? Biz yarışacağız lan.
yetmiş dört. Geliyorum, bekleyin. yetmiş beş. Bekleyin.
Banlatacaksın değil mi bizi?
yetmiş altı. Ya Allah. yetmiş yedi.
Allah! Ya maşallah.
yetmiş sekiz.
yüz doksan.
yetmiş dokuz.
Oo.
Kıvırttır.
seksen.
Yendik yendik.
seksen bir.
Tamam son bir dakika var, bekleyelim.
seksen iki.
Kaç dakika sürüyor?
Adamlar kesilmedi ya. seksen üç.
Ya.
Oğlum sen bizi hafife aldın.
seksen dört.
Yavrum benim.
seksen beş.
Olurum.
seksen
Düşüyordu
Oğlum bize,
altı.
katlara.
bize kim atıyor oğlum hala şu an?
seksen yedi.
Yavrum benim. Bak.
Esra Hanım sana dostum dedim.
Bize kim atıyor? Yazmıyor ki işte.
seksen sekiz. Esra Hanım.
He?
Esra Hanım seksen dokuz sana dostum dedim.
Bize kim atıyor şu an? Tahir Yılmaz eyvallah.
Esra Hanım. doksan. doksan bir.
Kim atıyor bize?
Oo.
Tahir eyvallah.
Düşmanlarım atıyor. doksan iki.
Ayrım. Hadi.
doksan üç.
Oha ne oldu?
Yok.
Önce
doksan dört.
Kilitlendi.
bizim kaç bizim.
doksan beş.
Köseoğlu'ndan ayıcık.
Oo.
doksan altı.
Yandı bugün ortalık. Patlatacağım konfetiyi valla.
doksan yedi.
Lan.
Bam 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 yaparım beni.
doksan sekiz. doksan dokuz lan.
Oo.
<laughs>
Bizim iki yüz oldu ya lan.
yüz. yüz.
Mia teşekkürler ayıcık için.
Oo. İki ya.
Son on saniye. İçersin iç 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 suyunu iç.
İç iç iç. İç yavrum iç. Bir yudum daha iç. <laughs>
Neymiş Onur Sermik TikTok'un kralıymış.
Av.
Yok neymiş Onur Sermik'e biat edecekmişsin. Yırtılan üzerine. Bizim istediğimiz gibi.
Bitti mi?
Bitti şu an.
Oo arkadaşlar.
Zirvedeyiz. Arkadaşlar evet.
Hakkınızı helal edin gerçekten bak. Beni mutlu ettiniz. Olurum kusura bakma.
Onur. Şimdi
Affet İsmail amca, sen sandım. <laughs>
<laughs>
Onur arkadaşlar klip alın.
Bana bunu yapma. İsmail amca otuz yaşındayım, bana bunu yapma. Ne olursun.
Yırtıyor. Hayır hayır hayır. Onur kıvranma. Bir tane şurana bas.
Esra Kaya. Artık ne atsan sana inanmam Esra Kaya. Beni kandırdın.
Onur hadi.
Oğlum atıyor bunlar.
E biz ikiler basmaya doymadılar.
Oo.